Ha? <laughs> Gözlerin hiç dolmamıştı. Kimseye beni sever mi sormamıştım.

Diyafonda ses gibiyim Ateşte gözlemir de bas gibiyim Seni de kıramam <laughs> Sevgisi has beri Nasıl gençliğimden ama kaldırır. Oyy Adam yok oldu lan <laughs> istediğini yapsam bitmiyor, durduramıyorum. Elimi durduramıyorum, sana geliyor. İçimi durduramıyorum, sana geliyor. Ben... ben seni. <laughs> Kafamda 500 milim depresanla ciğerlerim katran hala Her aşkı nefes sanmayın getirdim yanan aşkı kim yitirdi? Onlarca duymadığın şarkı yazdım kirletildi Sana yazdım başka birine dinletildi Ben olsam yerine başka birini koyamazdım Başka birini seviyor olsam dün yine aramazdım O gece alkollüydüm evine yakın gaza bastım Aramıştım o sinirle bakamazdım Elimde tutuk yapan bir silahla Tutuşuyorum Şu an hangi yüzüne konuşuyorum? Yine de karanlığıma güneşsin bu dönüşü yolun gitme Başka birine dönüşüyorum Baby